Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biraz bir ara verdim, farkındayım. Ee, hem şu karantina günlerinde biraz demoralize olmuştum, hem de biraz hastalık vardı. Onların geçmesini bekliyordum. Ama şu anda bomba gibi karşınızdayım. Ne yapacağım? Kahvaltı hazırlıyorum kendime. Şöyle biraz çay demledim. Bir de yumurta yapıyorum kendime. Tereyağında. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz evde? Tabii çalışmayanlar için söylüyorum. Benim çoğu evde geçti günlerim. Evden çalışıyorum. Ee, ama işe de gittiğim günler oluyor. Haftada bir ya da iki gün. İşe gidiyorum yine de. İş gitmeden olmuyor maalesef. Şöyle güzel bir yumurta yapayım tereyağlı. Kahvaltılıklarımı çıkartayım. Güzel bir... Bir de bir şey söyleyeceğim sizlere. Bir fikir danışacağım. Fikrinizi almak istiyorum bu konuda. Şimdi video çekerken biliyorsunuz bir kı-, çoğu kısmı ben hızlandırıyorum. Özellikle temizlik, işte yemek yaparken falan. Ve aynı şeyler olduğu için hani sıkılacağınızı düşünüyorum. O yüzden oraları hızlandırıyorum ve müzik koyuyorum genelde. Birçok, aslında birçok değil mi? Birkaç videonun altına şöyle bir yorum geldi. Hani müzikli videolar, hızlandırılmış videolar hiç güzel değil, hiç tadı tuzu yok gibi bir, birkaç tane yorum aldım. Ee, herkesin genel fikri öyle mi? Herkes çünkü yorum yapmıyor izleyenlerin. Yani bin kişi izliyorsa belki yirmi tane otuz tane yorum geliyor. Herkesin fikri aynı mı merak ediyorum açıkçası. Lütfen yorum yazar mısınız altına? Çok merak ediyorum. Gerçekten hızlandırılmış müzikli video istemiyor musunuz? Böyle her şeyi ayrıntılı ayrıntılı konuştuğum. Yani mesela bir işi yaparken atıyorum birkaç dakikasını çekip sonradan kesmeli miyim? Nasıl olmalı? Siz söyleyin. Siz yönlendirin. Çünkü bu kanalı siz izliyorsunuz. Sizin istediğiniz gibi olsun istiyorum. Bu konuda fikirlerinizi söylerseniz çok çok mutlu olurum. Çünkü gerçekten kafam karıştı nasıl çekmeliyim diye. Mesela bu videoda olabildiğince, e, az bir şekilde müzik olacak. E, hızlandırılma kısmını çok yapmayacağım.
O kısım daha uğraştırıcı <laughs> bence. Hani siz istemiyorsanız ben bayağı uğraşıyorum çünkü kesmek, işte hızlandırmak, müzik bulmak, müzik eklemek kısmıyla bayağı uğra-, edit yapıyorum çünkü. Eğer istemiyorsanız ben de boşuna uğraşmış olmam. Olabildiğince doğal halimde karşınızda olurum. Yani hani böyle sürekli konuşmalı mı seviyorsunuz, nasıl seviyorsunuz? Bunu söylerseniz çok sevinirim. Ben de bundan sonra o şekilde video çekerim. Evet, şimdi yumurtamı da yaptım. Altını birazcık açayım. Evet, bol tereyağlı güzel bir yumurta yapayım. Sonra kahvaltımı yapayım güzelce. Bugün günlerden cuma bu arada. Videoyu akşama belki editlersem atarım, cuma akşamından izlersiniz. Öyle yumurtam olsun, çayım da olsun. Güzel kahvaltımı yapayım. Sonra birkaç iş var, onları beraber yaparız. Evet arkadaşlar, ben kahvaltımı yaptım. Şimdi şu tepside içeri götürmüştüm. Tek olduğum için. Kahvaltılıklarımı güzelce kaldırayım. Boşalanlar var. Onları da yıkarım. Mutfağımı toparlayacağım. Bugün temizlik adına çok bir şeyim yok. Ee, çamaşır işi var her zamanki gibi. Çamaşır işim var. Ee, makineye çamaşır atmıştım. Onlar yıkandı. Dün nevresimleri yıkamıştım. Onlar kuruduysa onları kaldırırım. Daha sonra çamaşırlarımı yıkarım. Asarım pardon. Öyle. Bu arada dün akşamdan kuru fasulye ıslattım. Şöyle göstereyim size. Şöyle ıslatmıştım. Bayağı bir şişmişler. Bir kilonun hepsini ıslattım. Şimdi bunun bir kısmını şey yapacağım. Yemek yapacağım bugüne. Böyle e, sucuklu kuru fasulye canım istedi dün. Sanırım birinde gördüm ama kimde gördüm hatırlamıyorum. Canım istedi, ondan yapacağım. Yanına da bir bulgur pilavı. Mis gibi.
Evet. Burayı her gün çamaşır suyuyla mutlaka temizliyorum. Allah çamaşır suyuyla uğraşmaktan ellerim gerçekten o kadar kötü oldu ki. Her gün neredeyse kapı kollarını, prizlerini falan siliyorum. Lavaboyu her gün zaten çamaşır suyuyla ovuyorum. Arada eldiven takıyorum ama çoğu zaman böyle işte çıplak elle çamaşır suyuyla uğraşmaktan gerçekten ellerim çok kötü oldu. Şurayı da şöyle güzelce.
Az önce çay döküldü buraya. Çok kötü oldu böyle sarı sarı. O yüzden biraz şey döktüm. O fıs fıstan sıktım. Benim çok sevdiğim var ya, Bim'den aldığım. Göstereyim mi onu size? Göstereyim dur. Şu Akspril var ya, mutfak için olan. Bunu banyo için olanı da kullanıyorum. İkisi de çok güzel bence. Bu arada telefonun sesi çok geliyor olabilir. <laughs> Kusura bakmayın. Çünkü hem e, telefonumun sesini açık tutmak zorundayım. İş yerinden sürekli arıyorlar. Aynı zamanda mailim de açık. E, sürekli şu an çalışıyoruz <laughs> normalde aslında. E, home office olayına geçtiğimiz için e, hani işte evden çalışıyoruz şu anda. O yüzden her an telefon gelebiliyor. Hatta e, kahvaltı <laughs> sofrasındayken, yani kahvaltı yapıyordum ben tabii biraz geç kaldım ama e, telekonferans istediler şirkettekiler. Dört kişi bağlandık. Telekonferans yap, toplantı yaptık yani telefon üzerinden. <laughs> Tipim de o kadar kayıktı ki sonra çok utandım <laughs> o halde. Keşke dedim hazırlıklı, yani şey planlı toplantı değildi. Biz planlı toplantı olsaydı ben hazırlanıyorum böyle, en azından bir saçımı falan düzeltiyorum. Planlı olmadığı için hazırlıksız <laughs> yakalandım bir anda. O kadar kötü durumlar değil ki. Yani sizin karşınıza çıkıyorum, evet. Yani ev hali zaten, ev vlogları çekiyorum, sıkıntı değil ama e, iş yerindekiler <laughs> için ayıp oldu biraz. Ama söyledim yani. Keşke dedim haberim olsaydı, kusura bakmayın dedim yani böyle ev haliyle karşınızdayım falan. Aa, önemli değil falan dediler ama bence bence önemliydi. <laughs> Saçım başım dağınık, yüzümde sivilceler falan. Sivilce izlerim biliyorsunuz çok belirgin oluyor. Sizler beni böyle kabul ettiniz ama çok şükür hani hiç kötü yorum almadım o hal, işte makyaj yap biraz, yüzünü toparla falan diye. Ama işte iş hayatı farklı oluyor. Hoş olmuyor yani, özensiz görünüyorsunuz bu sefer. Ama söyledim ben onlara, dedim keşke haber verseydiniz. Öyle. Sabah sabah yani bir telekonferansımız oldu. Bir otuz dakika falan öyle toplantı yaptık.
Valla evden çalışma olayı bir yandan çok güzel. Evet, rahat oluyorsunuz, evinizde oluyorsunuz falan ama bir yandan da daraltıcı. Yani hiç yapmadığımız kadar toplantı yapmaya başladık. Çünkü oradayken hani yüz yüzeyken beş dakikada çözeceğiniz şeyi mail olunca bir işler karışıyor. Kim ne dediği belli değil falan. İşte sürekli telekonferans yapmak zorunda kalıyorsunuz falan filan yani. Evden çalışmanın da zorlukları bence daha zor. Daha fazla. Neyse, ben şimdi mutfağımı temizledim. Şöyle çevireyim kendimi. Mutfağı temizledim. Hala pijamaylayım. Çok kusuruma bakmayın lütfen. Üstümü değiştirmeye üşendim yani. E, ne yapacağım? Ee, bir kahve içerim önce diye düşünüyorum. Kahvemi yapayım, içeyim. Sonra, e, çamaşırları halledeyim. Hatta önce çamaşırları halledeyim. Sonra kafam rahat bir şekilde kahvemi içerim. E, sonra da yemek yapmaya başlarız. Saat de şu anda ikiye geliyor. Birazdan görüşürüz tekrardan. Çarşaflarım kurumuş. Bunları katlayacağım şimdi güzelce. Ee, diğer çamaşırlarım da yıkandı. Bu arada bulaşık, bulaşık makinesini de açtım. O da yıkansın. O da yıkansın güzelce. Ben de bir kahve içerim o arada. Evet, şu çarşaf katlamaktan nefret ediyorum ya. Boyum da kısa ya, yere sürünmesin diye <laughs> şekilden şekile giriyorum gerçekten. Bunun kolay yolu var mı? Nasıl katlıyorsunuz siz? Ben gerçekten çok zorlanıyorum. İki kişi olmalıymış gibi geliyor bana çarşaf katlarken. Vallahi günlerimiz evde geçiyor. Ya ben bundan çok şikayetçi değilim. Bilmiyorum, birçok insan Instagram'da falan görüyorum. Yani şöyle, evet, virüsün olması çok çok kötü bir şey. Çok korkuyoruz hepimiz. Ben de çok korkuyorum. Ailem için çok korkuyorum. Annem babam için çok korkuyorum. Ama yani o kadar da... Ya ben belki evde olmayı seven biri olduğum içindir. Ben evde vakit geçirmeyi çok seviyorum gerçekten. Evimle uğraşmayı çok seviyorum. Temizlik yapmayı çok seviyorum. Kitap okumayı çok seviyorum. Dizi izlemeyi çok seviyorum. Hani ev benim için huzur demek. Her zaman öyle olmuştur. Ben çok dışarıda olmayı seven biri değilim. Açıkçası biliyorsunuz zaten hafta sonları bile, yani cumartesi, pazar bile normalde kahvaltıya bile dışarı gitmek istemeyen biriyim ben.
Birkaç kişi de yazmıştı hatta. Hani hafta sonu bile bari dışarıda kahvaltı yap. Hani hep evdesin gibilerinden. Ama sevmiyorum yani. Ben evi seviyorum. Evin huzuru, hijyenini <laughs> ben hiçbir yerde bulamıyorum. Gerçekten öyle. Ee, o yüzden ben çok daralmadım. Net bir şekilde söyleyeyim. Ama şeyden çok daraldım. Ee, sürekli her gün ölüm haberi almaktan sayı yükseldi ve sonucun ne olacağını bilmiyoruz. Ne zamana kadar böyle sürecek? Ne kadar insan ölecek? Yani biz de mi tehlikede? Ya biz de tehlikedeyiz. Hani genç, yaşlı bakmıyor ki. Gençler de ölüyor. Görüyoruz haberlerde. Tamam, büyük çoğunluğu yaşlı ama e, annelerimiz, babalarımız, e, onlar. Yani o beni daraltıyor. Yoksa evden çıkmamışım, evde olmuşum hep. Dışarı çıkmamışım falan. O beni hiç etkilemedi. İnanın ki etkilemedi hiç. Öyle yani. Ne bileyim, Allah yardım etsin herkese. Bize de yardım etsin. İnşallah tez zamanda bundan kurtuluruz. Ama çok dikkat etmemiz gerekiyor. İşte evde zaman geçirmeyi bilebilsek aslında, böyle dışarı çıkmak için bu kadar hevesli olmasak bu iş çoktan çözülmüştü. Yani evde oturacağız ve bu virüs yok olacak yani. Bu. Başka yapacak hiçbir şey yok. Tek yapacağımız şey bu. Ama yapamıyoruz bir türlü. Yani çok komik. Bu biraz ıslak kalmış da bunu tekrar açayım ben bir. Şu katlı olduğu için. Bir de bu arada benim çamaşırlığım çok kötü oldu. Görüyor musunuz bilmiyorum da. Şu teli falan koptu. A yüz bire sanırım gelecek ya da geldi mi bilmiyorum. Çıkamıyorum da. Bakmak da istemiyorum. Ee, geldiyse bir tane çamaşırlık almam lazım. Çok kırıldı. Teli kalmadı yani. Biraz da pas attı buraları. O yüzden her yere seremiyorum. Şey kötü olduğu için. Böyle katlayarak serdiğim için bazı yerleri kurumamış. Bunu açacağım şimdi böyle. Şöyle asacağım. Diğer çamaşırları bu tarafa asarım artık. Şöyle dursun bu şimdilik. Kalorifere yakın ya. O da kurur. Burada iki tane çarşafım vardı. Kaloriferin üzerine sermiştim. Öyle. Havalar da çok soğuk zaten. Hiç ısınmadı. Nisan ayındayız. Bugün Nisan'ın kaçı? Dördü mü? Üçü mü? Ama hava gerçekten kış gibi yani. Dışarı çıktığımda donuyorum resmen. Nisan geldi, bahar geldi. Bilmiyorum ya, çok kötü. Neyse, içimizi daraltmayalım. Ne yapıyorum ben şimdi? Çamaşırlarımı asıyorum. Birazdan kahve içerken görüşürüz.
Ay, kahvemi yaptım geldim valla. Şu yanına birkaç tane badem şekeri koydum. Bir de soda açtım şöyle. Bu da <laughs> hiç elimden düşürmediğim kolonya. Birkaç tane yedek var Allah'tan evde. İşte krem koydum. Ellerim çünkü gerçekten çok kötü. Belki belli oluyor mu bilmiyorum ama böyle çatlamaya falan başladılar. Birazcık şimdi bakın üstüne yara oldu resmen. Şurada. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Şu kitabı getirdim. Buna başlamıştım ben. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. Bu Atatürk'ün okullarda okutulmasını istediği bir kitapmış. Ee, duruyorduk kitaplıkta ne zamandır. Bir başlayamamıştım. Hazır evdeyken başlayayım dedim. Bunu okuyacağım. Bir de bilgisayarımı şuraya açtım. Şöyle maillerim açık görünmüyor. Şu an odaklanmıyor da. Işık vurduğu için. O da açık orada. Mail geldiğinde de ona bakarım. Biraz hem dinlenirim hem kitap okurum. Hem de bir iş olursa onu da yaparım dedim. Böyle. Şimdi ben kahvemi içeyim. Kitabımı okuyayım. Birazdan görüşürüz. Şimdi yemek yapmak için mutfağa geldim. Söylemiştim sabah zaten. Akşamdan e, kuru fasulye ıslatmıştım. E, onu şimdi görüyor musunuz beni ya? Şöyle çevireyim mi? Ha, iyi. E, onu şimdi ocağa koydum. Bir haşlanacak önce. E, o bir suyu oluyor ya. Ay soğan kötü olmuş ya. Bakayım şöyle. Ay soğan çok kötü olmuş. Neyse dur yeni soğanı çıkartayım. Tabii bu karantina yüzünden her şeyi fazla fazla alıyorum ben. Eminim hepiniz öyle yapmaya çalışıyorsunuz. Sürekli çıkmamak için. Ee, bende de çok fazla yemek pişmediği için, yani pişiyor tabii de. Yani bir yaptığım iki gün yiyoruz biz. Ben normalde haftada bir kilo soğan alıyordum. O bana fazla fazla yetiyordu. Şu anda iki üç kilo soğan aldım. Onun da yarısı çürüyor tabii. Neyse, ne diyordum? Ha evet, fasulyeyi koydum, haşlanacak biraz. O haşlanınca onun suyunu bir dökeceğim. O köpüklü suyu var ya, onu bir akıtıyorum ben önce. Daha sonra düdüklüde yapacağım yemeği. Şuraya da sucuk çıkarttım. Sucuklu kuru fasulye yapacağım. Yanına şey yapsam mı yapmasam mı bilemedim. Bulgur pilavı. Normalde ben e, pilav falan yemiyorum. Biliyorsunuzdur. Söylemişimdir mutlaka. E, eşimle konuştum az önce. O da işi uzayacakmış. E, yemeği ben burada yiyeceğim dedi.
Yemekte olmayacak büyük ihtimalle. O yüzden pilav yapmasam mı diye düşünüyorum. Çünkü kalacak. Yarın yaparım diye düşünüyorum. Eşim yarın evde olacakmış. Yarın yaparım diye düşündüm. Büyük ihtimal pilav yapmayacağım. Çünkü yarın taze taze yemek daha iyi olur. Şöyle soğanlarımı küçük küçük doğrayayım. Vallahi kitap okudum, kahvemi içtim. Çok mail de gelmedi arada, Allah'tan o arada. Birkaç tane bir şey geldi, onları cevapladım. Böyle kafamı dinledim birazcık. İyi geldi. Ben mutlaka gün içerisinde böyle birkaç saati sadece böyle kitap okumaya falan ayırıyorum. İyi geliyor. Kafamı boşaltıyorum gerçekten. Ay, gözümü yaktı da. Size tavsiye ederim. Evde geçirdiğimiz şu zamanda kitap okumak gerçekten iyi gelecek. Film izleyin, dizi izleyin. Gerçekten iyi geliyor. Kafamızı boşaltıyoruz. Evet, bunları doğradım. Şöyle bir kaseye aktarayım. Şöyle uzağa alayım da gözüm bayağı bir yandı çünkü. Sucuğumu da doğrayayım. Bu arada marketten bunları aldıktan sonra hepsini tek tek yıkadım. Hepimiz öyle yapıyoruz herhalde artık. Önceden ben yaptığımda bana gülüyorlardı. İnsanlar abartıyorsun falan diyorlardı. Şimdi artık herkes yapıyor. Şimdi mecburen yapıyoruz. Benimki abartıydı biraz gerçekten, o zamanlar virüs falan yokken öyle yapmam ama şu an artık mecburen yapıyoruz. Her şeyi yıkamıyordum ama bazen şey oluyordu, böyle yoğurt kapları, süt kapları falan çok böyle üstü tozlu tozluydu yani. Siliyordum falan ama eşime silmiyordu. O yüzden yıkıyordum ben. <laughs> Annemler falan arkadaşlarım görünce kızıyorlardı. <laughs> Abartıyorsun diyorlardı. Bu da bu arada A yüz birden almışım. İkbal'in sucuğu da biraz fazla baharatlı geldi bana.
Şöyle güzelce doğradım. Aslında küçük küçük bir doğrasaydım. Şöyle minik minik doğrayayım ben bunları. Çok büyük oldu böyle. Şöyle ikiye böldüm. Daha güzel oldu bence. Bu kadar yeter mi acaba? Şunu da doğrasam mı? Yani fasulyeyi çok yapmayacağım. Birkaç gün kalınca yenmiyor. Bence ben bunu doğramayayım. Poşete koyup dolaba koyarım. Bu yeter bize. İki kişiyiz zaten. Çok olunca yani birkaç gün üst üste yemek zorunda kalıyoruz. O da hoşumuza gitmiyor. Atmak da istemiyorum. O yüzden en güzeli az yapmak. Şimdi fasulyem haşlandı. Şimdi düdüklümü çıkarayım. Yemeğe başlayalım. Düdüklüm hemen şurada zaten. Şunu bir sudan geçireyim. Yemeğimize başlayalım. Evet, düdüklüme yağımı aldım. Şimdi içerisine doğradığım soğanları koyacağım. Biraz bunlar pembeleşene kadar kızarsın. Ee, birkaç tane böyle tarif, kuru fasulye, sucuklu kuru fasulye tarifi var. Kimisi e, kuru fasulyeyi pişiriyor, sucukları dışarıda e, kavurup içerisine döküyor sonradan. Yani ben hiç öyle yapmıyorum. Ben genelde soğanlarımı kavuruyorum, sucuklarımı kavuruyorum, salçamı koyuyorum. Ondan sonra fasulyeleri koyup suyunu ilave ediyorum ve pişirmeye bırakıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Benim gibi mi yapıyorsunuz yoksa sonradan mı ilave ediyorsunuz sucukları? Evet, bunlar güzel bir kavrulsun. Sucuklarımı ilave ediyorum. Evet, şimdi şöyle bir yemek kaşığı kadar domates salçası koyuyorum. Buna biber salçası da çok güzel olur ama bende biber salçası yok şu anda. Böyle salçanın kokusu çıkana kadar iyice bir kavuruyorum.
Şöyle. Ay elim yandı. Hala sıcakmış. Kuru fasulyelerimi haşladım, süzdüm. Şimdi içerisine ilave edeceğim. Şöyle alayım. Hepsini koymayacağım dediğim gibi. Bir kısmını buzluğa atacağım. O yüzden içerisine ilave ediyorum şu anda. Bir dökmesem süper olacak. Tamam. Bu kadar yeter. Çok bile hatta. Suyunu ilave ediyorum. Ama tuzunu pardon. Şöyle. Baharat falan koymayacağım. Zaten sucuk yeterince aroma veriyor. Ayrıyeten baharat koymayacağım. Ağır oluyor çünkü. Ama buna yeşil biber çok güzel oldu. Böyle yeşil biber güzel renk verirdi ama evde hiç yok. Markete de gidip alamayacağım şu anda. Evet, suyumu önce size göstereyim mi? Şöyle bir göstereyim. Şöyle çok güzel oldu. Şimdi buna güzelce suyunu ilave edeceğim. Buhar yaptı. Evet, kuru fasulyem pişti. Şöyle göstereyim size. Hatta biraz fazla pişti. Biraz daha kalsa ezilecekmiş fasulyeler. Düdüklüden boşalttım. Şu küçük tencereye aldım bu şekilde. Böyle yemeğim pişti. Bunun kapağını kapatayım. Birazdan ben de yemek yerim. Acıktım bayağı bir. Yanına bir cacık yaparım. Oh mis yani. Benden bugünlük bu kadar olsun mu? Olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Böyle çok bir aksiyonu yok ama olabildiğince doğal, en doğal haliniz, en doğal halimle karşınıza geldim. Umarım severek izlemişsinizdir. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.